Yaşamanın sırrın, aşkın lezzetin, Keremi aslıya yandıran bilir. Sen ekip biçersin, unun kıymetin, değirmende taşı döndüren bilir. Her cana turaptır ehliyse kişi, sevgi peylemektir kişinin işi. FERHATIN gürzünden çıkan ateşi, Şirinin gönlünde söndüren bilir. Ateşten sıcaktır sevgili yüzü, çeliğe su verir bakarken gözü. İster ise, ister ise güçlü kılar güçsüzü. Ağustos'ta suyu donduran bilir. Ben maha tapmışım söylüyor dilim, söyledikçe dilim yazıyor elim. Azrail'den korkmam vız gelir ölüm. Yönümü yönüne döndüren bilir. Bulunmaz değerdir vicdanı bütün, bütün yürekleri sevgiye katın. Koyunun, yoğurdun, keçinin sütün, sürüsünü suya indiren bilir. Bir cevize benzer gönül darlığı, arada düşünür riyakarlığı. En kıymetli sağlık denen varlığı, can suyuna ekmek bandıran bilir. Kıymetlidir dostum eldeki birin, o birin içinde olmaya kirin. Bal kaymağın, yumurtanın değerin, gün be gün çökelek sündüren bilir. Ruhların gıdası aşkta gizlidir, aşkların sedası meşkte gizlidir. Sevdalar, sevdalar kalp denen köşkte gizlidir. Garip yadigarı kandıran bilir. Garip yadigarı kandıran bilir.